Herkese selamlar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden birlikteyiz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci güzel çiftimizin, başarılı ünlü oyuncularımızın güzel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğendiyseniz bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. İyi seyirler.